Herkese merhabalar. Bugün Gladiator G T R Pulse cihazımızın blok kaya altı grup para testi ile karşınızda olacağız. Hemen sırasıyla cihazımızı, test alanımızı ve teste kullanacağımız materyalleri tanıtalım. Kayanın üzerinde görmüş olduğunuz cihaz Gladiator G T R Pulse derin arama dedektörüdür. Cihaz son derece hafif bir cihaz, Türkçe menüye sahip, otomatik toprak ayarı özelliği var. Türkçe menüsü, kullanım kolaylığı ve kilogram olarak çok hafif olması kullanıcıları arazide hiçbir şekilde yormayan ve işlerini kolaylaştıran özellikler. Ayrıca cihazınızı edinirken bir metrekarelik kare başlık ve kırk beşlik başlık da dahil olmak üzere üç farklı başlığı da cihazla birlikte edinmiş oluyorsunuz. Kaya kalınlığımız arkadaşlar kırk beş santim, bunu az sonra ölçeceğiz. Diğer test materyalimizde burada görmüş olduğunuz çömlek içerisindeki yüz T L bozuk para. Bunu kaya altındaki cebimize yerleştirdikten sonra kayanın altında görmüş olduğunuz kalın tuğla parçasıyla da çömleğimizin ağzını kapatacağız. İsterseniz hemen kaya kalınlığımızı ölçümleyelim. Şöyle gelelim. Evet. Elimde görmüş olduğunuz cetvel otuz santimlik bir cetvel. Kayamın alt kısmına diğer test çubuğum materyalimi yerleştiriyorum. Evet. otuz santim buraya tekabül etti. Burada bırakacağım. on beş santim de burası arkadaşlar. Toplamda kırk beş santimlik bir kalınlığımız var. Az önce de söylediğim gibi burada görmüş olduğunuz tuğla parçasında çömleğimizin ağzını kapatacağız. Şimdi tuğla parçasını buraya bırakacağım. Az sonra cihazımızla bozuk paramızı yerleştirmeden kayamızın üzerinde bir gezineceğiz. Dedektörün kullanım ve menü özelliklerini içeren videoları daha önce yayınlamıştık. Bu videonun çok fazla uzamaması için e, menü ve ayarlar kısmını bu videoya dahil etmeyeceğim. Kanalımızdan bunlara rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Evet. Cihazımın başlığını zeminden beş ila yedi santim kadar yukarıya kaldırıyorum ve cihazımı açma kapama butonundan aktif hale getiriyorum. Ekranda Gladiator G T R Pulse ve daha sonra lütfen bekleyin yükleniyor yazısı belirdi. Şu anda cihaz otomatik toprak ayarını bizim için gerçekleştiriyor.
Evet, ekranıma sinyal sesiyle birlikte batarya ve hassasiyet seviyesini, eşik seviyesini gösteren ana menü geldi. Gene diye bir kere basıyorum okeylemek için. Şimdi menüye gireceğim. Ayar ayrım modunu açacağım ve daha sonra da daha net duyabilmeniz için cihazımın sesini, ses seviyesini şu anda yüzde elli, yüzde yüze getiriyorum ve tekrar G N D moduyla okeyleyerek aktif hale getirdim. Kayamın üzerine çıkacağım. Tuğlaların olduğu noktanın üzerinde cihaz başlığımı gezdiriyorum. Herhangi bir şekilde tepkime yok. Cihazımı buraya sabitleyeceğim. Düşmesini istemiyorum. Evet. Bu sanırım biraz zor olacak. Evet, şu anda cihazımı sabitledim. Az önce de bahsettiğim gibi hemen menü kısmını sizin için tekrar göstermek istiyorum. Bakın, ayrım modumuz şu anda açık ve ses seviyesini sizin için yüzde yüze getirmiştim. Bunları tekrar okeyleyeceğim. Yaptığımız ayarları da böylece size net bir şekilde gösterme fırsatımız oldu. Evet, şimdi elimizdeki madeni parayı, çömlek içerisindeki madeni parayı cebimizden içeriye yerleştiriyoruz. Tuğlamızı da bunun üzerine ağzında boşluk kalmayacak şekilde kapatacağız. Şimdi bunu da bir göstermek istiyorum. Hemen size gösterelim. Ağzında hiçbir şekilde boşluk kalmadı. Peki materyalimiz kayadan toplamda ne kadarlık bir alan içerisinde? Başlığa çok fazla yaklaşmayacağım çünkü algılama yapabiliyor. Evet. Gördüğünüz gibi çömleğimizin uç noktasına cetvelimizi koyduk. Hatta ben cetveli size şu şekilde göstereceğim. Evet. Toplamda yirmi üç santim içeride. Yani materyalimizin en uç noktası kayamızın en uç noktasından da yirmi üç santim kadar içeride. Hemen telefonumu geriye alacağım. Ses seviyesini yüzde yüze getirmiştim. Kamera açımı düzelteceğim. Başlığımı düzeltmek istiyorum arkadaşlar.
Geldim. Evet, çıktım. Başlık hiçbir şekilde kayanın dışına çıkmıyor. Net bir algılama, net bir ayrım. Sola geldim. Evet arkadaşlar, cihazımı tekrar buraya bırakacağım. Çömlek paramı buradan alıyorum. Tuğlamı tekrar bırakıyorum. Tekrar kayamın üzerine çıkacağım. Başlığımı düzelteceğim. Tepkime yok. Az sonra madeni paramı tekrar kaya altına yerleştirerek cihazımı kapattım. Toplamda ne kadar bir derinlikten algılama yaptık çömlek içinde, onu size göstereceğim. Tekrar bunu buraya yerleştireceğim. Ağzını da az önceki gibi geri kapatacağım. Bakalım başlık mesafemizle az önce hedef materyalimizin arası toplamda ne kadara tekabül ediyor. Buradan ölçüyorum. Çömleğimizin ağız kısmından ölçeceğim. Evet. otuz santim şu anda buraya kadar geldi. Evet arkadaşlar, toplamda elli üç santim. Yani buradan toplamda yirmi üçte burası geliyor. Toplamda elli üç santim. Çömlek ağzımızda kayamızın bu mesafesi elli üç santim. Bir dört beş santim kadar da başlıkla burası arasında mesafe vardı. elli sekiz santim mesafeden çömlek içerisinde ağzı kapalı bozuk paramızı kaya altında rahatlıkla tespit edebildi. Bir sonraki test videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.